Merhaba, yeni başlayanlar için Swift Temelleri Video Eğitim Serisi'nin 4. dersine hoş geldiniz. Bir önceki derste if statement öğrenmiştik ve bu yolla istediğimiz kod bloklarının çalıştırılıp çalıştırılmayacağını belli şartlara bağlamayı başarmıştık. Bazen kod yazarken kendinizi ister istemez devasa bir if statement içinde bulabilirsiniz. Birçok şart ve bu şartlara bağlı olarak çalışmasını istediğiniz kodlar ile bu if statement'lar çok büyük, çok karmaşık görülebilir ve artık okunur olmaktan çıkarlar. Kendinizi böyle bir if statement yazarken fark ettiğinizde kod yazmayı bırakın ve if statement yerine başka bir Swift yapısı olan switch statement'ı kullanmayı düşünün. Bu dersimizin konusu switch statement ve nasıl kullanıldığına gelin birlikte bakalım. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak Swift programlama diline ait resmi bir dokümandan bahsetmek istiyorum. Belki birinci dersimizde bunu söylemeliydim ama geç hiçbir zamandan iyidir. Doküman linkini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Bu doküman Swift dili ile ilgili genel bir çerçeve çiziyor. Aslında genelden biraz daha detaylı bir anlatım var. Teorik olarak Swift programlama dili ile ilgili bilmek isteyeceğiniz her şey diyebiliriz. Doğrusu yazım dili dolayısıyla okumak ve anlamak biraz güç ama programlama dilleri ile ilgili daha önceden bir altyapınız varsa mutlaka bir göz atmanızı tavsiye ederim. Ancak daha önce hiç kodlama yapmadıysanız anlamanız biraz zor olabilir. Buna rağmen Swift dili için çok iyi bir referans kaynak olarak düşünebilirsiniz. Eğitim serimizde bu dokümandaki sırayı tam olarak takip etmiyorum. Bunun sebebi dokümandaki sıralama çok ağır ilerliyor ve Swift ile yapabilecekleriniz ve keyif alacağınız konular oldukça gerilere bırakılmış. Eğitim serimizdeki konu anlatım sırası ise biraz daha pratik kullanıma yönelik, elleriniz klavyede daha çabuk kod yazabilmenize olanak verecek şekilde düzenlendi. Daha önceki dersimizde if statement'ı işlemiştik. Bu dokümandaki yeri ise Control Flow başlığı altındadır. Yukarıda gözüken açılır menüden bu sayfadaki konuları görebilirsiniz. Sayfanın bu bölümlerinden Conditional Statement bölümündeyiz ve bugünkü konumuz Switch Statement. Kısaca Switch Statement'ın sintaksine bir bakalım buradan. Görüldüğü gibi switch anahtar kelimemiz var. Sonrasında bir değerimiz ki bu değer switch statement'ta test edilecek değer olarak düşünülebilir. Sonrasında bir çift curly brace'imiz ve bu parantezin içinde bazı case'ler var. Sonda da default case'imiz, yani varsayılan case. Hadi gelin bir playground açalım, bir playground'a gidelim. Nasıl kullanıldığına birlikte bakalım. Böylece örnek üzerinden anlamanız çok daha rahat olacak. Evet, Xcode'u açalım. Playground'a basalım. Masa üstünde bir boş playground dosyası oluşturalım. Şimdi bir sabit bir constant oluşturacağım. Oluşturduğum sabit bir string olacak. Ve değer olarak da a diyeceğim. Şimdi bu sabiti a veya başka bir değere eşit olup olmama durumunu test etmek istersem şunu yazabiliriz. If chr eşittir equal A, print the character is A. Ve bunu alfabenin diğer harfleri için de test edecek olursam else if koyarak bu şekilde devam edebilirim. Else if chr equal B, parantezimizi açalım. Ne demeye getirdiğimi anlamışsınızdır, değil mi? Böyle devam edersek devasa bir if statement çıkacak karşımıza. İşte tam bu sırada switch statement bizi rahatlatıyor. Hadi gelin birlikte syntax'ine bakalım önce. Az önceki linkte baktığımız gibi switch anahtar kelimesiyle başlıyoruz. Devamında test edilecek değer geliyor. Az önceki örneğimizde bizim sabitimiz chr'dı. Sonra bir curly brace açıyoruz ve bu parantezin içine test etmek istediğimiz bütün condition'ları yazıyoruz. Yazdığımız bütün condition'lar case anahtar kelimesiyle başlıyor. Condition'ımızı giriyoruz ve iki nokta üst üste yazıyoruz. Her birinin altına bu testin doğru çıkması halinde çalıştırmak istediğimiz kodları yazıyoruz. Bu şekilde test edeceğimiz case'leri alt alta yazıyoruz. En altta ise bir default case'imiz var. Bu case'in altına ise yukarıdaki case'lerden hiçbiri doğru değilse çalıştırılmasını istediğimiz kod bloğunu yazıyoruz. Hadi Playground'a geri dönelim ve nasıl çalıştığına bakalım. Gelin az önce yazdığımız if statement'ı silelim ve yerine switch statement kullanalım. Evet, switch yazıyorum. Yazmaya başladığımda autocomplete çıkıyor fark ettiyseniz. Bunu da kullanabilirsiniz veya pratik yapma amaçlı kendiniz de syntax'in tamamını yazabilirsiniz. Basalım ve otomatik olarak syntax'ı bizim için yazsın. Görüldüğü gibi bizim değer girmemiz için gereken yerlere placeholder'lar koydu. Tab tuşuna basarak bu placeholder'lar arasında gezinebilir, istediğimizi aktif hale getirebiliriz. Gelin value kısmına chr olarak değiştirelim. Ve test edeceğimiz pattern olarak da, yani condition'ımız olarak da A yazacağım. Hemen altına chr'ın A'ya eşit olma durumunu çalıştıracak kodumuzu yazalım. Print chr is equal to A. Default olarak da belki şunu yazabiliriz. Print this is not an A. Çalıştıralım ve ne olacağına beraber bakalım. Evet, tahmin ettiğimiz gibi ilk case'in altındaki kod çalıştırıldı. Sebebi ise chr sabitimizin değerinin A olması. Şimdi ise gelin başka bir condition ekleyelim. Case B, print chr is equal to B. Ve şimdi chr sabitimizi B olarak değiştirelim ve çalıştıralım. Görüldüğü gibi ilk case'i atlıyor ve ikinci case'in altındaki kod bloğunu çalıştırıyor. Yeri gelmişken burada ilave olarak güzel bir özellikten bahsetmek istiyorum. Bir case'e birden fazla test edilecek condition yazabilirsiniz. Örneğin chr'ın B veya C olması halinde aynı kod bloğunu çalıştırmak istiyoruz. Burada print yazısını gelin chr is equal to B or C olarak değiştirelim hemen. Bu durumda case B yazan satıra bir virgül koyuyorum ve <clears throat> C'yi ekliyorum. Böyle olunca CHR karakterimiz B veya C ise bu kod bloğu çalışacak. Görüldüğü gibi test sonucunda da true veren case bloğu çalıştırılıyor. Switch statement için söylenecekler aslında bu kadar arkadaşlar. Kısaca kullanımı bu şekilde. Uzun ve karmaşık bir if statement'a göre oldukça kısa ve okunuşu çok daha kolay. Ne dersiniz? Bir sonraki derse devam etmeden önce switch statement ile ilgili birkaç basit örneği kendiniz yapmanız çok yararlı olacaktır. Eğer switch statement ile ilgili bu dersimizi beğendiyseniz derslerimizin daha fazla kişiye ulaşması için kanalımıza abone olabilir ve yeni yayınlanacak videolardan anında haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz. Kanala abone olmanız içerik ve yakın zamanda farklı uygulamalar yapmam noktasında benim için bir motivasyon olacaktır. 5. derste görüşmek üzere.